Değerli dinleyenler, sene 2004'te yazmış olduğum ilk şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. O sene okulu bitirdim, köye geldim. Babamla beraber davar gidiyorduk. Tabii ben hem okuduğum için hem de o gençliğin, o yaşların verdiği heyecanla davar gütmekten hem utanırdım hem de davar gütmek çok zoruma gidiyordu. İki yandan bana dediler ki, davar gütmek ne için zoruna gidiyor? Hazreti Musa davar güderdi. Çok evliya da davar güderek erişti. Evliya oldu. Sen de güzel namazını kıl. Allah'a ibadet et. Belki sen de erişin dediler. Şöyle biraz düşündüm. Dedim ki hiç bizim buralarda erişen çoban gördünüz mü? Koyunlar ister istemez birinin ikinine, nohuduna, paklasına varıyor. Hemen itiraz ediyorlar. İrişmeyesici ikini yaymış. İrişmeyesici nohudu yaymış. İrişmeyesici paklayı yaymış diye itiraz ediyorlar. Hiç bizim buralarda çobanı iriştirirler mi? Dedim. Hem ben eski çobanları pek bilmem de benim bildiğim Köçek Ali var. Himillen Niyazi var. Bayram Mıstık var. Bu adamlar yıllardan beri davar güderler. Daha ben hiçbirinin iriştiğini görmedim dedim. Neyse, konuyu fazla uzatmayan, babamın yüzüne karşın kütme diyemedim de şiir olarak söyledim. Babam kendisi dinledi. İsterseniz tekrar bir daha söyleyen de bir de siz dinleyin. Nazmiye'nin Mustafa ile sıvadık ahırın duvarını. Kütme dedim, gene küttü başkasının davarını. Ni hakkını isterin ni de köpeğin zararını dedim ama dinlemedi arkadaş. Şimdi iş güç zamanı, davarı gene bize katarlar. Yarın 4 gün sonra usanırlar, satarlar. Bundan sonra iyi kütmedi diye arkamızdan atarlar dedim ama dinlemedi arkadaş. Kurban yaklaşınca bıçaklar iyelenir bilenir. Çobanın emekliliği yok, yaşlanınca dilenir. İyi kütmezsek davar katanlar ölene kadar ilenir dedim ama dinlemedi arkadaş. Ne kadar iyi güdersen güt, kıymatını bilmezler. Davardan çıkıncası selam bile vermezler. Bir gün hasta oluversen yanına bile gelmezler dedim ama dinlemedi arkadaş.
Ben babama böyle dedikten sonra babamdan da aynen şöyle bir cevap geldi. Gütmeye başladık oğlum, hinciden sonra cayılmaz. Bizim davar yalnız hiçbir yerde yayılmaz. Hastalansam zaten hatırım sayılmaz diye bana cevap verdi arkadaş. Vallahi davarı hep satarım, basman benim damara. Ben sizi ni içkiye salıyorum ni de kumara. Muhtaç etmen beni bayram mıstığa İmir Niyazi'ye diye bana cevap verdi arkadaş. İyi gütmesen de eksiltme hayvanın sulanı. Hararet yaptırıp da döktürme tüyleni. İyi bilirim ben ağalan huyunu diye bana cevap verdi arkadaş. Bana bir şey deme oğlum, ben böyle geldim böyle giderim. Sana gönüllenmen, hakkımı helal ederim. Allah gençliğimi geri verse gene davar güderim diye bana cevap verdi arkadaş. Neyse, babam olan bu kısa söyleşiden sonra bir de ağalarla aramızda geçen bir mesele var. Fırsat bulmuşken bir de onu söylen de dinlen. 3-4 gün gittim Karaseki'nin dibine. Girdim Köçek Ali'nin gözüne. Öte dereye gitme diyemedi yüzüme. Bu davardan feyde gelmez arkadaş. 10-15 gün Boyalık tarafına gittim, gönülleri olmadı. Davar seçmeye geldiler, hiç yüzleri gülmedi. İnanmazsanız Köçek Ali sağ ölmedi. Gidip bundan sorabilirsiniz arkadaş. Koca köperin dağına çıktım, dizlerimde derman kalmadı. Bana bir spor ayakkabısı al dedim, almadı. Gitmiş mes ayakkabısı almış, bu da ayağıma olmadı. Bu davardan feyde gelmez arkadaş. Aradan fazla zaman geçmedi, kış girdi. Mes ayakkabısından ayağıma yaş girdi. Bazen toprak, bazen de taş girdi. Bu davardan feyde gelmez arkadaş. Kış gelince içeride daraldım. Çingen ayı girdi, iyicene karardım. Bahar gelince tekrar başrollerde yer aldım. Bu davardan feyde gelmez arkadaş. Çok dediler İsmail dinleyen olmaz. Niye yazdın bunları, gençler bilmez. Bayram mıstığı Köçek Ali bir daha gelmez. Anladım da iş işten geçti arkadaş.